Hafızlığı kodlama kitaplarıyla büyük ses getiren Kurra Hafız Mahir Demirkol hocamız.
Farklı bir teknik, farklı bir hıfız.
Ve birçok hafızımız pişmanlık duyar.
Ee, şimdi
Ben hafızlığımı niye unuttum, niye zayıf vesaire vesaire. Şimdi hocamız da Allah razı olsun bu ameli salih böyle sadakayı cariye anlamında çok güzel bir boşluğu dolduracak bir kitapçık bize de hocam hem göndermiş hem buraya da getirmiş. Değerli Kurra hocamız, Hafız Mahir Demirkol hocamız, öncelikle bu kitabı yazma ihtiyacı nereden ve nasıl?
Evet.
Buna efendime söyleyeyim böyle bir düşünceye sahip oldunuz.
Evet.
Düşünce de çok güzel.
Ama ben şunu merak ediyorum. Şimdi sizin kitaplar var bende. Ee, şu kitapları şöyle göstereyim de. Mesela Akademik Hafızlıkta Aile, Çocuk ve Hoca İlişkileri diye bir kitap var. Şöyle tutayım. Ee, böyle bir kitap var. Bu tamam da şu ilginç. Hafızlığı kodlama metodları. Bu da e, ilgimi çekti gerçekten. Da misafir ettiniz.
bana kitaplarını gönderdi. Teşekkür ettim kendisine.
Ee, aynen.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Bana, bana gönderdiniz, daha ben elime aldım. Ee, çevremdekiler kapıştı.
Hafızlığı kodlama kitaplarıyla büyük ses getiren Kurra Hafız Mahir Demirkol hocamız.
Vallahi e, yani ciddi ciddi emek. Yani Kur'an e, büyük bir berekettir. E, her anlamda zaten bunu e, yaşıyorsunuz. Ama kitaplarınıza baktığımda da şimdi şöyle hocam, e, hani sayısal kodlama e, vesaire gibi şeylere benim de hani biraz ilgim merakım olduğu için kitaplarınızı biraz da o gözle de baktım. Hani e, işin mesleki tarafına e, mesleki cihetle de baktım. E, yani hakikaten ciddi bir şey var. Yani burada emek var. Ya çizimler olsun mesela, şimdi ekranı şöyle büyüteyim ben. Tabii kitabı inşallah e, dostlarımıza e, böyle gösteririz.
Farklı bir teknik, farklı bir hıfız.
Şöyle yani öyle çizimler, öyle e, şeyler var ki böyle hesaplamalar, e, yani böyle ilk baktığınızda böyle gözünüzün korkacağı tablolar falan var böyle, ya bu Allah Allah hani nasıl oluyor falan diyeceğiniz e, yöntemler var. E, tabii işin içine e, girmeniz lazım.